Evet, merhaba arkadaşlar. Başlayalım birinci soruyla. Ee, bu parçada altı çizili sözlerle ilgili aşağıda verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır diyor. Şimdi e, soru açık bir soru gibi duruyor. Direkt dörde bakalım. Dipsiz bir sandık. Yani bunun sonu yok anlamında ama burada demiş ki geçmişe yaslanıp kendini geleceğe kapatmak. Bununla alakalı herhangi bir ifade, herhangi bir ibare yok. Burada basma kalıplıktan uzak olma, işte sıradanlıktan uzak özellikler taşıma, A'ya baktığımızda doğrudur. Uçsuz bucaksız imkanlar e, evreninin adresini veren, bir şekilde ona yol gösteren anlamında. Küllerinden doğmak, işte tükenmeye yüz tutmuşken yeniden canlanmak denilebilir tabii. E, beşe bakalım. Duruşu da pusula, pusula misali diyor. Pusula ne yapar? Kılavuzluk eder, yol gösterir. Dolayısıyla cevap Denizli. Evet. Evet, ikinci soruya bakalım. İkinci soruda hangisi söylenemez diyor parçayla alakalı olarak. Şimdi e, birinci cümlede yaşama bakışımızda sanat eserlerinin etkili olduğu söylenmiştir. Evet, şey diyor işte e, hayata dair düşüncelerimiz işte e, bek, filmler, şarkılar, hatta tiyatro ile şekillenir diyerek doğru bir durum diyebiliriz A ile alakalı. İkiye bakalım. İkinci cümlede sanat eserlerinin referans aldığımızdan söz edilmiştir. Herhangi bir işe başlarken filmlere, romanlara, öykülere kulak kabartır. Onların bize ne söylediğine bakarız. Yani onları referans olarak kabul ederiz. Üçüncü cümlede filmlerin kitapları oranla daha kalıcı olduğu. Evet, e, kitapları zamanla unutsak da filmler e, hep canlı kalır diyor. Beşinci cümlede sanat, e, sanatın insanlar için bir sığınak olduğu, kesinlikle burada güvenli bir liman diyerek e, sanatın sığınak olduğunu söylüyor. Evet. Evet, üç. E, sükût e, suikasti sözüyle anlatılmak istenen nedir? Ne onca şiiri ne de başyapıt niteliğindeki roman ve denemeleri farklı kesimlerce Ahmet Hamdi Tanpınar'a karşı yapılan sükût suikastini engelleyemedi. Yani sükût suikasti arkadaşlar e, bir şekilde onu sessizliğe e, mahkum etmek, onu görmezden gelmek demek. Yani esasında net, açık. Dolayısıyla Bursa olarak düşünebilir. İşte görmezden gelerek yetkinliğini örtmeye çalışmak diyebiliriz. Ama ona rağmen örtememişler. Çünkü eninde sonunda açığa çıkmış eserin ve sanatçının gerçek değeri.
Dörde bakalım. Ee, aynı doğrultuda değildir diyor. Şimdi Hamlet'i okuyan kişi yalnızca Hamlet'te yaratımın ayrımına erdiği için sevmez onu. Şu kısım önemli olacak özellikle Denizli'yi açıklamak adına. Hamlet'in çağrışımı ile kendi içindeki Hamlet'i yarattığı için de ilgi duyar. Şimdi A, B, C hemen hemen aynı yönde e, ifadeler. İyi yazılmış bir roman okuru yalnızca güzellikleri etkilemekle kalmaz. Okurun içindeki potansiyeli de harekete geçirir. Tamam. Ee, güçlü sanat eserleri onu anlayan kişiyi kendisine dair daha önce farkında olmadığı özellikleri de keşfettirdiği için yine aynı şekilde A ile aynı. İyi çizilmiş bir roman kahramanı içimizdeki kahramanı bulup ortaya çıkarmamıza da yardımcı olabilmelidir. Evet, hemen hemen aynı doğrultudalar bunlar. Denizli'ye bakalım. Yani cevap zaten ya Denizli ya Edirne olacak. Okuduğum bir kitapta hayran kaldığım bir özellik e, karakterlerin başarıyla yaratılmasıysa, şurada başarıdan bahsediyor birazcık, hani e, bukle bukle alacağız. Yani net fikirden ziyade böyle hani parça parça alıp Denizli'yi açıklayacağız. Yaratılması, diğer özellik de benim zihnimde benzerini kurgulamama imkan tanıması. Yani ikinci unsurla alakalı pek bir şey denemese de ilk unsur işte Hamlet'i okuyan kişi yalnızca Hamlet'teki yaratımın ayrımını erdiği için sevmez. Yani bir yaratıcılığın, başarılı bir yaratıcılığın e, eseri olduğu için sevmez derken Denizli ile birazcık ilintili olabilir. Ama Edirne hiçbir şekilde bağlantı yoktur arkadaşlar. Aynı kitabı ikinci defa okuduğunuzda kitabın sizde bırakacağı iz ötekilerden farklı olmaz derken hiçbir şekilde e, bağlantı, hiçbir şekilde bağlantı yoktur. O yüzden cevabın Edirne olması gerekiyor. Evet, iki cümlenin birleştirilmesi sorusu artık her denemede karşımıza çıkıyor. Hangisi doğru şekilde birleştirilmiştir diyor hangisine. Ee, antibiyotikler tıp uygulamalarında çığır açan ve bakteri kökenli hastalıklarla mücadelemizde bize çok önemli avantajlar sağlayan, bu önemli avantajlar sağlayan silahlarımızdır. Ancak bilinçsiz ve yersiz antibiyotik kullanımı, şunu da altını çizelim, bilinçsiz ve yersiz antibiyotik kullanımı sonucu antibiyotik tedavisine dirençli birçok bakteriyi kendi ellerimizle ürettik. Esasında ben soruda şunu da söylemesini isterdim hani cevaplarda. Ama şu ikinci unsura dair herhangi bir şey yok. Yine de bakalım. Genelde bu tarz sorularda arkadaşlar belli ibarelere takılıyoruz, ifadelere takılıyoruz. Bu ifadeler işte yanlış kılıyor e, cevabı. Şimdi A'ya bakalım, bakterilerin antibiyotikler karşısındaki direnci yanlış tedaviler sonucunda. Bakın burada yanlış tedavi değildir. E, bilinçsiz ve yersiz kullanımdır söz konusu. Tedavinin yanlışında herhangi bir sıkıntı yok. B'ye bakalım. Bakteri tedavisindeki çığır açıcı rolü gereksiz yere abartıldan vesaire bahsedilmiyor. Denizli'de de bakterilerin yakın zamana kadar yalnızca antibiyotiklerle tedavi edilebileceği inancı, böyle bir inanç e, dair, inanca dair herhangi bir şey yok, ifade yok.
Edirne'de antibiyotiklerin eskisi gibi bakterilerle mücadelede etkili olabilmesinin koşulu antibiyotiğe karşı savunma gücü yüksek bakterilerin yok edilmesidir. Yani bu tamamen hani hiçbir bağlantısı yok zaten paragraf e, iki cümleyle. Dolayısıyla cevap Ceyhan olacak. Kısa bir zaman öncesine kadar e, bakteri menşei. Tabii burada kısa bir zamanlık biraz soru işareti oluşturabilir. E, çünkü kısalık yani zamanla alakalı tam bir şey vermemiş ama mücadele büyük katkıları olan antibiyotikler yanlış kullanım nedeniyle kimi bakterilerin direncini arttırarak bu avantajı ortadan kaldırmıştır. İşte bu avantaj meselesi vesaire hani söylemiştik. Ceyhan daha kuvvetli. İşte Denizli belki hani inanç falan demese, bir yalnızca vesaire demese belki düşünülebilir ama Ceyhan çok daha öndedir Denizli'ye göre. Şimdi altı, ses olaylarından hangisi yoktur diyor. Ben ses olayı olanların altını çizmişim. Tat, tadı. İstemek, istemek istiyorsanız daralma var, yumuşama var. Girişte de benzeşme var. Ünsüz benzeşmesi ya da sertleşme. Uzunluğundaki N'de, ya burada hem yumuşama var ama şurada kaynaştırma ünsüzü var. İşte sonunda dediğindeki N'de kaynaştırma ünsüzü var. Ee, dolayısıyla cevabın Bursa olması gerekir. Şimdi yediye bakalım. yedi çatıda kalıp sorularımızdan birisi. Yüklemi geçişli fiil olduğu halde bazı cümlelerde nesne bulunur. İlk önce geçişlere bakalım. Onu bekliyoruz. Onu açar. Onu Evet, onu çekti. Geçişlidir. Onu kalır olmaz. Onu izleyebilirsiniz. Geçişli. Dolayısıyla Adana, Ceyhan ve Edirne geçişli. Peki bekliyoruz. Neyi bekliyoruz? Okul servisini. Geçişli ama nesne almış. Çekti. Neyi çekti? Masayı çekti. Geçişli ama cümlede nesne var ama Edirne'de bugün çok yoğunum ama hafta sonu birlikte izleyebiliriz. Peki neyi izleyebiliriz? Yok. Dolayısıyla cevap Edirne olacak. Evet. Ee, sekizinci soru arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümlede üç eylemsi türünün de örneği vardır. Ee, kanıtlama var gütmeden. Burada sıfat ve zarf fiil örnekleri var. Şey, isim ve zarf fiil örnekleri var. Sıfat fiil örneği yok. Cevap Adana'dır ama diğerlerine de bakalım. İkinci cümlenin yüklemi edilgen çatılımı. Deneme içten bir üslupla yazılır. Başkası tarafından yazılır diyebildiğimize göre e, edilgen çatılıdır. Üçüncü cümlede bir ilgeç dönüşlülük adılıyla. Şimdi yazar kendisi ile, ile ve anlamında kullanılmadığına göre, yani bağlaç olmadığına göre edattır, vasıta ekidir e, ve dönüşlülük e, zar, e, zamiriyle beraber kullanılmış. Doğrudur yani. Üç, dörde bakalım. Ve bağlacı zarf tümleçlerini. Öyle mi bakalım? Ben sözcüğünü sıklıkla ve çekinmeden nasıl kullanır? Sıklıkla ve çekinmeden. Evet, doğrudur.
Beşinci cümlede iç içe girmiş der. Kim der? Nurullah Taç. Ne der? Deneme benin ülkesidir. Ee, dolayısıyla cümlenin içerisinde bir cümle yer aldığı için, yer aldığı için ve o cümle nesne görevinde kullanıldığı için buna iç içe e, girmiş birleşik cümle diyebiliriz. <clears throat> Evet, altı çizili sözcükler tür yönüyle aynı değildir diyor. Uzak diyar başka denizler, her iki sıfat. Eylül çocukları e, kaygı taşır, her ikisi isimdir. Baksa ve yaşıyor arkadaşlar, bunlar fiildir. Ki ve de, da bunlar bağlaçtır. Be- bekçi sert bir darbe. Nasıl darbe? Sert, sıfat. Yalnız kaldım. Nasıl kaldım? Yalnız zarftır dolayısıyla. Edirne olacak dokuz. <clears throat> onuncu soruda arkadaşlar e, yüklem kolaylaştırılmıştır. E, kolaylaştırılan ne? Karadan ve denizden telgraf hatları döşenerek ülke içerisindeki iletişim bizim sözde öznemizi oluşturacak. Çünkü bu edilgen çatılı bir fiil. Nerede kolaylaştırılmıştır? İstanbul, Anadolu ve Mısır arasında e, şeklinde düşünürsek, yani yer tamlayıcısı, özne ve yüklem olarak bakacağız. Bu da Denizli'de var. Tartışılmalıdır. Ee, ne tar- e, tartışılmalıdır? Nerede? Yarınki oturumda. Ne tartışılmalıdır? Üretim sürecinin bir başka yönünü ilgilendiren konunun algılanış biçimi. Ee, bu da öznemizi oluşturacak. Dolayısıyla cevabın Denizli olması gerekir onuncu soruda. Ha burada çeldiriciler üzerinden konuşmak gerekirse mesela ben sizin yerinizde olsam bu tarz durumlarda direkt edilgen çatılı fiilleri bulmaya çalışırım. Tamam, bu e, kolaylık olacaktır. Hani bir ipucu olarak düşünürsek. Mesela A'ya baktığınızda A'nın benziyor hafif e, ama okumalıyız. Zaten özne olamaz. Mesela buraya biz özne demiştik. Okumalıyız kim? Biz gibi düşünebilirsiniz. Çatı önemli yani bu anlamda. Ee, bir varlığın neye ait olduğunu belirten bir ek almıştır. İyelik ekinden bahsediyor arkadaşlar. Onun sözcüğüyle al, bunu çok rahat bir şekilde e, tespit edebiliriz. İnsanlar dişi ağrıyınca berberi ararlardı. Ee, onun dişi ağrıyınca berberi ararlardı. Yani şuradaki onunla karşılık verir. Diğerleri buna karşılık vermeyecek. Dolayısıyla on bir Bursa olacak. Aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur diyor. İlgeç arkadaşlar edat, e, edatın örneği neyse isim tamlaması, dünya hakimiyeti, e, adıl biri, zarf e, dönemlerde, ne zaman dönemlerde, sıfat fiil grubu yönlendirdiği, e, ilgeç yok, edat yok, on iki A olacak. <clears throat> Evet, kılış, durum ve oluş fiilleri arkadaşlar, bunların farkları neler? Kılış fiilleri diğerlerinden e, nesne alabilmesi hasebiyle ayrılır. Durum fiilleri ve oluş fiilleri, durum fiilleri ve oluş fiilleri geçişsiz fiillerdir. E, durum fiilleri arkadaşlar isteğe bağlı iken oluş fiilleri kendiliğinden irade dışı gerçekleşen fiillerdir. Şimdi baktığımızda her birinin örneği, şimdi ben şöyle baktım, bu sıralı değil bu arada. Yani kılış, durum ve oluşu peş peşe vermemiş. Ee, onu incelemek kılıştır, kızmak durumdur, morarmak oluştur, irade dışı gerçekleşir. Cevap Adana olacak. Ee, diyelim geçelim bunu. Ezber soru. Son yirmi yılda bir tane gelmiş ama denemede sorulmuş. Olsun, önemli değil. Evet, yazımı yanlıştır. Dönem arkadaşlar Roma dönemi dediği için D'si büyük olacak. Dönem bildiren kavramlar büyük yazılır, büyük harfle yazılır. İkincide sıkıntı var. Üçe bakalım, on iki metre sıkıntı yok. Üst üste ikileme ayrı yazılacak. Altıncı taş, tamam. Şimdi M S e, milattan sonra birinci yüzyılda, yani hadi noktayı geçelim. Noktadan ziyade yüzyılda diyor ya, sonuçta bu bir kısaltma ifadesi. Y Y'den sonra bir nokta gelmeli. Noktadan sonra hiçbir şekilde boşluk bırakılmadan Y Y nokta da şeklinde olmalı idi. Dolayısıyla cevap her türlü iki olacaktır bu soruda. Evet, kılış, durum ve oluş fiilleri arkadaşlar, bunların farkları neler? Kılış fiilleri diğerlerinden e, nesne alabilmesi hasebiyle ayrılır. Durum fiilleri ve oluş fiilleri, durum fiilleri ve oluş fiilleri geçişsiz fiillerdir. E, durum fiilleri arkadaşlar isteğe bağlı iken oluş fiilleri kendiliğinden irade dışı gerçekleşen fiillerdir. Şimdi baktığımızda her birinin örneği, şimdi ben şöyle baktım, bu sıralı değil bu arada. Yani kılış, durum ve oluşu peş peşe vermemiş. Ee, onu incelemek kılıştır, kızmak durumdur, morarmak oluştur, irade dışı gerçekleşir. Cevap Adana olacak. Ee, diyelim geçelim bunu. Ezber soru. Son yirmi yılda bir tane gelmiş ama denemede sorulmuş. Olsun, önemli değil. Evet, yazımı yanlıştır. Dönem arkadaşlar Roma dönemi dediği için D'si büyük olacak. Dönem bildiren kavramlar büyük yazılır, büyük harfle yazılır. İkincide sıkıntı var. Üçe bakalım, on iki metre sıkıntı yok. Üst üste ikileme ayrı yazılacak. Altıncı taş, tamam. Şimdi M S e, milattan sonra birinci yüzyılda, yani hadi noktayı geçelim. Noktadan ziyade yüzyılda diyor ya, sonuçta bu bir kısaltma ifadesi. Y Y'den sonra bir nokta gelmeli. Noktadan sonra hiçbir şekilde boşluk bırakılmadan Y Y nokta da şeklinde olmalı idi. Dolayısıyla cevap her türlü iki olacaktır bu soruda. Evet, on beşinci soru. Virgül hangi görevde kullanıldığı söylenemez diyor. Şimdi bakalım, tırnak içinde olmayan alıntı sözcük arkadaşlar. Şurada İzmir'in güzelliklerini hiçbir yere değişmem diyorsun şeklinde tırnak içi değil de tırnak içerisinde değil de virgülle kullanmış. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için birkaç yerde var. Şurada var. İşte şurada var falan. Ee, aynı türden söz gruplarını ayırmak için açık pembe, açık sarı zakkumlar falan. Ara sözün başında ve sonunda şurada vardı diyorsun ama bizim oraların yani Balıkesir'in derken. Ama yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için kullanılmamıştır. Cevabın Ceyhan olması gerekir. on altı arkadaşlar. Yanlışlık yoktur. Burada sende, sen de hani bağlaç olacak. Bağlaç olduğu için şuna gerek yok. B'ye bakalım. Kesidi demiş. Kesit yani hayatın kesiti şeklinde olmalı. Gereksiz yere yumuşatmış. Ceyhan'da belirli bir tarih bildiren gün adları, gün ve ay adları büyük harfle yazılır. Burada P'yi e, küçük yazmış. Profesyonel, profesyonel şeklinde olacak. Denizli'de gitti. on altı Edirne olacak. Edirne'de herhangi bir hata ya da bir eksiklik yoktur. Evet, on yedinci soruya bakıyoruz şimdi. E, noktalama işaretlerinden hangisi işlevine uygun kullanılmamıştır diyor. Elindeki çöpü yere atan bu kadının arkasından yürürken düşünmeden edemiyorum. Hani neyi düşünmeden edemiyorum? Bir açıklama gerekiyor burada. İki nokta olması gerekir. Diğerlerine bakalım. Ee, bu kadının sana muhtemelen toz zerresi bulamazsınız eşyaların üzerinde. Öylesine bakımlı, öylesine bilmem ne. Hani bir şekilde bitmesi lazım. Eksiltili bir cümledir. Peki'den sonra virgül kullanılır. Herhangi bir sıkıntı yok. Ee, niçin bu kadar vurdum duymazız? Soru işareti gelebilir. Sıkıntı yok. Kendi çatımız altında bu kadar temiz, düzenli ve özenli sokakta neden savrulur? Burada gruplamayı ayırmak için kullanılmış iki nokta. Doğru bir kullanımdır. Cevap Adana. Yani e, bu çok net bir cevap değildir elbette ki ama diğer seçenekleri düşündüğümüzde Adana daha öne çıkıyor diyebilirim. Akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bilimin en önemli işlevlerinden biri de iyi ile kötüyü bilimsel ve nesnel bir şekilde ortaya koyması. Ha, burada şey eski taraftarları yeniye kötü, yeni taraftarları da eskiye tamamen e, kötü diyor. Yani hani burada birbirlerini zıtlıyorlar. Halbuki bu yaklaşımların ikisi de sakıncalıdır demesi birazcık şey veriyor işte. Çünkü her şeyin iyi ya da kötü olması, eski ya da yeni olması ile ilgili değildir. Yani paragrafı genel olarak veren e, durum Denizli olacak. Ki diğer seçeneklere baktığımızda günümüzde bilim adamları her soruna çözüm bulabileceklerini düşünüyor. Yani hiç bağlantısı yok metinde. Bilimin bu denli ilerlemiş olması gelecekte insanlığı değil, yani hiçbir şekilde düşünmememiz lazım. Ancak eski olan bir şeyin güzel olması mümkün değildir. Değil, yani halbuki dediğine göre yadsıması lazım. Çünkü her zaman yenilikten yana tavır almak gerekir. Yani Ceyhan'la Edirne zaten e, aynı minvalde ifadeler. Dolayısıyla cevabın Denizli olması gerekir. Şimdi parçanın başına hangisi getirilmelidir diyor. Bunun önüne geçmek için kendi başıma kalmam gerekir. Demek ki olumsuz bir şey var onun önüne geçmek dediğine göre. Yazı hiçbir şeyle ilgilenmemeyi zorunlu kılan bir etkinliktir çünkü. Demek ki bir yoğunlaşmadan bahsetmesi gerekiyor. Bir de şurada yazarken günlük olaylardan sıyrılmak. Yani burada birazcık iş Adana'ya kayar gibi oluyor şuradaki ifadeden dolayı ama biz en başındaki ifadeye hani yoğunlaşacağız. Şuradaki cümleler bizim için yeterli olacak gibi duruyor. Şimdi baktığımızda demek ki yoğunlaşamama gibi bir durum var. Bu da Bursa'yı öne çıkartıyor. Bazen yazacağım şey üzerinde yoğunlaşamadığım için günlerce kalem elimde beklerim. İşte bu yoğunlaşamamanın önüne geçmek için kendi başıma kalmam gerekir. Çünkü yazı hiçbir şeyle ilgilenmemeyi zorunlu kılan bir etkinliktir diyerek tamamlıyor. Esasında belki Adana'yı hani şuradaki ifade birazcık e, ihtimali kafamıza, aklımıza getiriyor ama Bursa daha net kendisinden sonra gelen cümleleri düşündüğümüzde. Burada arkadaşlar e, her şeyden önce bir özgüven duygusu verdiği söylüyor. Yani derginin şurada derginin e, avantajlarını soruyor ki baktığınızda hangisi olabilir? İşte ilk soruları düşünelim. Dergilerin topluma ne gibi, toplum değil yazarlara ne gibi yararları? Bu da olmaz. Ha, Ceyhan olabilir. Edebiyat dergileri genç yazarlar için bir şans mıdır? Bir ihtimal diye düşünebilirsiniz. Edebiyat dergilerinin yazarları neler vaat eder? Bu çok daha nettir elbette ki. Ee, şimdi ikinci soruya bakalım. Burada sayının artışı gençlerin önünün açılmasını sağlayabilir ama dergilerin değerini sadece bu. Demek ki dergilerin artışı söz konusu ve nitelik var mı gibisinden bir şeyle birleştirmek gerekiyor. Dergi farklı türden yazıların yer almasını doğru buluyor musunuz? Bir dergide farklı e, sanat e, Burada da bir şey yok. Günümüzde çok sayıda dergi çıkmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? İşte bu aradığımız soru olabilir. Zaten çok yakın bir seçenek de yok. Cevap her türlü Edirne'dir.